Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Sude Naz'la birlikte arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Hareket eden cisimler olan neydi adı ya onun?
Yemekler, eşyalar.
Dur, neydi adı, dur. Şuradan bakak.
Neymiş?
Dotles'e tepki vereceğiz. İnşallah güzel bir video olur. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman videoya başlayalım. Şöyle başlasın. Şeker.
No.
Avokado. <laughs> Ne yapıyor?
No. Avokado sokacak karnına.
Ha, çekirdek.
Çekirdek sokacak.
Yes. Bu ne lan?
Gıdıklanıyor.
Gıdıklan.
O bitiyor, tükeniyor, korkuyor.
Ha, içiyor insanlar onları. Bu ne lan?
Harry wanna say. <laughs>
Sende çürük mü var diyor.
Ha evet, bitiyor.
Kurt var diyor. <laughs> Ne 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 ne.
<laughs>
Dur lan.
Şu hareket eden lambalar var ya, çok kötü basıp duruyor yüzüne.
Sus. Üşümüş.
Şimdi yanacak.
Sucuk mu? Hı hı. Nasıl? Oh.
Nasıl donuyor?
Isındılar.
Gıdıklanıyor.
İyi güzel gıdıklaması. Yumurtayla şey atlama.
Bebek onlar. <laughs> Ha?
Domates mi ne o? 10 veriyorlar.
Domatesi at.
Bu ne lan böyle? Rahat diyor mu?
Aa.
Tuvalet kağıdı. Çıplak kaldı.
<laughs>
Diş macunu çıkmıyor. Çıkmıyor. Hadi çık.
Ma.
Hadi. Çıkmıyor.
<laughs> Yumurta demin nasıl atladı gördün mü yavru yumurta?
Yumurta yine bir yumurta. Ya. Kokuyorsun diyorlar. İyi diyorlar.
Salatalık, domates, domates.
Patates.
Patates.
Piri şey USB. Girmiyor. Ha, zor zor gir.
Adam gibi takmıyor. Aa çok güzel.
Aa, Demir Adam, Thor, Hulk, Örümcek Adam, Kaptan Amerika.
Örümcek adam. Koca yumurtayı
O taşıyabilir mi onu?
nereye attın lan? Kendinden portakal veriyor.
Ne oluyor lan? İstemiyor.
Ne diyor.
Hani?
Pat. Işıklar gitti. Evet. <clears throat>
Ağlıyor.
Aa, Lego.
Lego yaptı.
Bravo.
Şimdi bir de devriliyor.
Domates.
Ağlıyor.
Aa, o ne yapmış, o ne yapmış. Şu daha güzel yapmış.
Yani dinozor yapmış.
Aha. Kolem. Ah. Öldü lan.
Öldü ölecek vallahi yavaş.
Açıldı. Domates.
Domates yeme.
Ya onu soyulmuş hali. Yiyorlar beni diyor. Süpürge. Bozuldu mu?
Pis çorabı yemedi. Ay yavru hepsi.
Ne? Ana lan.
<laughs> Zar, zar nefes alıyor.
Şey sushi mi?
Hı. Ne kadar pislendi. Elimde çok pis.
Ağlıyor, canı acıdı. Nerede yarış yapıyor? Araba yarışı.
Yumurtalar mı yapıyor? Ne yapıyor?
<laughs> Yo, domates galiba.
Domates <laughs> herhalde. Heh.
Da yazıcı mı? Ne?
Evet.
Ağzına okuyor, ağzından çıkarıp. Donald.
Donat.
Donald.
I knew gonna go.
Unicorn. Çok tatlı gibi <laughs> gibi. Bu ne?
<laughs> Mor.
Şey galiba. Aha. Buldu. Gel gel.
Tada. <laughs>
Bağırma. Muz. Ameliyat, ha, dövme yapıyor. Şey, tost makinesi. Evet. Hasta. Grip.
Hasta değil, ekmek çıkart.
Aa, bir şey oldu. Ay.
Ah, sırtım.
Kaymasaydın. Kayyan mı oldu?
Yani. Çocuğun
Bunlar ne alıyor? Dotland yazıyor aşağıda. Çay. Oo, daldı.
burnunu kapatıyor.
Böyle daldı. Hani insanlar dalarken burnunu kapatır ya, da kapat. Yine yumurta. Bu yumurtalar hep kırıl. Oha. Resim çizdi. Yeah.
Armuta bak.
Yeah. Evet arkadaşlar, Sudenaz gitti. Biz devam ediyoruz. Bu ne? Geldin mi?
Aha.
Ha, gittin geldin.
Evet.
Aa, bantlıyorlar birbirlerini. Kılıç. Kılıç savaşı. Kılıç savaşı yapıyorlar. Yavaştan da videonun sonuna geliriz. Yorulduk.
Ben yorulmadım.
Tamam, uzun yoruldum ya.
Oyun oynadık dışarıda. Sonra eve gittik, evde oyun oynadık. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bugün sizlerle birlikte neydi ya? Bu animasyonlara, animasyon bir şeylere tepki verdik Sudenaz'la birlikte. Güzel videolardı. Umarım siz de eğlenmişsiniz.
Devamını bitirseydik keşke.
O çok uzun sürer.
Videoyu bitirseydik.
O zaman biz kaçıyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki attığımız videolardan haberdar olun. Görüşürüz. Bay bay.